Hepinize merhaba arkadaşlar.
Ben bunu!
Hepinize bugün Kerim Kardaş kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Ben video çekeceğim.
Bak
İşte arkadaşlar onlar oyun oynuyor. Ben de burada ben de
yastık! Yastık! İsteriz! Hakkımızı istiyoruz.
Modern Survival'dayız arkadaşlar. Evet.
Yani bu bizden craft değil. Mobil soyuyor.
Mobizen Survival. Bunda ne var arkadaşlar?
Güzel. Bana çabuk kendi yastığını ver.
Arkadaşlar inventory falan boşaltacağız şimdi. Çiğ etler var. Çiğ etleri şuraya koy.
Ben bir Minecraftçı
Arkadaşlar acayiptir.
elli bin like.
elli bin.
elli bin az, kırk bin. kırk bin.
Ya da on. on like.
on like yetmez, sana yetsin o.
Bilmem oğlum, sana yeterse.
Sana yetmez.
Arkadaşlar envanterde demir kazma var.
Arkadaşlar benim kanalımı niye bu kadar seviyorsunuz? Gerizekalı gibi kanal o.
Şu an madene iniyoruz.
Evet, aynı video çıkıyor. Ne yapayım? Telefon başka oyun kaldırmıyor. O videoyu kaldırmıyor. Benim mi suçum var? Allah Allah. Telefon suçum.
Arkadaşlar bugünlük ben video çekeceğim. Akşam da bir versus bir attık videosu gelecek.
Şimdi bir belli olmaz, ben direkt çekerim onu. Senin kanalı belli.
Kanka, kanka videoda hile kullanmak var mı senin videolarında?
Gel geç şuradan. Kullanıyorsan da sen kullan.
Ya da kullanacağım. Hadi diamond alacağım da.
Allah bana ne karışma. Demir al lan demir. Diamond yok.
Diamond aldım ya.
Ya bir on üç indirsek mi?
Bir on üç mü? Niye?
Hatta bir on yedi indiren lan.
Kanka bir on üç bir... Kanka şimdi bir on üçü bir on üç indirdikten sonra direkt açılıyor. Bu ne Allah?
Bu niye çalıyor la?
Sen ne yaptın bu telefona?
Ben Google'a girmiyorum şu an.
Şarkı çalıyor.
Enes Batur'un şarkısı çalıyor.
Kerim yoksa alarm mı kurdu?
Yo.
O alarm da yok. Niye şarkı çalıyor? Ben onu anlayamadım.
Ben ne anladım? Dün de oluyor. Ulan gitme benim yatağımdan.
Yani tele telefona bir şey olmuş.
Ya ama ben ölürüm.
<laughs>
Çevir please.
Sen memur değil misin?
Ben niye memur oluyorum? Ben video çekiyorum.
Aynen ya, sen ben bu videosun.
Kanka elmas zırh yaptım.
No. Bah. otuz bin T L çek. Ahmet. Bunu yaparsan sana Brawl Stars'ta helal. Brawl Stars'ta tek bir günde bütün görevleri bitir. <laughs> Ve hatta bütün hesaplardakini bitir. Bütün
Oha! Oğlum benim bir tane birkaç tane hesap var, nasıl bitir?
Benim hesabına geç, bitir. Ahmet burada benim hesabımı çaldı. Hmm.
Çalmadım ya da senin hesaba geçebiliyorum.
Vallahi çaldı. O hesabı alamıyorum. Ben Ben de Ahmet'in hesabını alacağım.
Kerim sen telefonu alacağım diyorum da o zaman sen Kerim Baba oyuncu uçağa gider.
Babamın telefonu yok.
Yo alırız.
Yo senin.
Ben telefonu daha direkt değiştireceğim. İlk önce Kerem Baba oyuncuya gireceğim. Alacağım gitti bitireceğim.
Ama kanka ilk telefon hesabını girmen lazım o telefona.
O piş dayım göstermedi. Tövbe tövbe ya bir dur.
Ben bence şey yapayım. Ben şifreyi biraz biliyorum.
sıfır elli altı.
Ya bence seni Kerim yazmışlardır, iki bin on koymuşlardır.
Saçmalama dayım, doğum tarihini nereden bilecek?
Kerim biz hapse niye girdik? Ne suç yaptık?
Dur be.
Ben de Diamond avına çıktım.
Ee, dur be. Ee, ya Gizem unutturdun ya.
Ne oldu?
Hep böyle yapıyor Gizem. Aa biz sana bir şey diyecek ya unutturuyor diye Gizem. Yine unutturdu.
Ne oldu? Ne diyeceğim?
Şarkı söyleyecektim.
Kerim hapiste şarkı niye söylüyor?
Hayır o değil. Ya Gizem unutturdun işte, hatırlayamıyorum ya.
Kanka bu senin parlaklık komple açık ya.
He.
Elmas sırtına Shader Pack mi oynuyorsun?
Ay, Shader Pack açtım.
Shader Pack.
Ay Shader Pack. O sadece bilgisayarlara özel mi?
Ya bilmiyorum, ara sıra telefon.
Mod ile herhalde, mod mod.
Herhalde. Bilmiyorum.
Üflesek Gizem tavana çarpmak. Şimdi ben sana
Bana çarptı. Ana!
sana yıktım getirdim.
Garip yerlere geldim.
Kaçalım. Biz kaçıyoruz.
Nükleer patlama! Ama niye gelmedi ya?
Ya. Oo, lavlara geldim.
Lavlara mı? Lavlara gel. Sese gel, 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 sese gel.
Adını buldum.
Aa ben elmas buldum.
Allah.
Ne yapacağız böyle?
Aga demirler bile shader var gibi gözüküyor, demirlere bak.
Vallahi
Kanka bir on üç indiremem gitten sana.
bir on altı indirem direkt ya.
Kanka de ama bende kasıyor.
Nasıl becerdin?
Şimdi anlatayım. Ben öyle salak salak takılıyordum.
He.
Ayarları kurcalarken, hassaslık yaparken bir halt etmişim.
He. He.
Sonra bitti.
Ben de bir on altıda bir halt yedim. Oyuna zor girdim. Karakterim kımıldayamıyordu.
Ya onu biliyorum ama senin salaklığından dolayı kaynaklanıyor.
Allah Allah. Ananı sikeyim. Telefona vurdum. <laughs> Telefona vurdum. Bizim hadi voleybol oyna. İki vurdu. Yeni hapishane ama bu dünyanın en güvenli hapishanesiymiş. Bir daha kaçamıyoruz. İki vurdu ki. Arkadaşlar dördüncü sezon Edgar geldi. Beşinci sezon Ed, e, Albay Ruffs geldi.
Yani sonra
Sonra ben geldim.
Ondan sonra ondan sonra kromatik savaşçımız e, Kerim Kardaş geldi.
Kerim senin
Ahmet Günal e, gizemli savaşçımız geldi. Onların ikisi ölümsüzdür. Gidip onları... Bir şey söyleyeyim, Squeak ücretsiz mi geliyor?
ya bence sen ücretsiz koymazlar.
İnşallah koymazlar.
Yoksa serverlar çöküyor.
Oyunu da çekiyor.
Ee, girmiyor oğlum, oyuncu aranıyor da kalıyor.
Aynen böyle. Böyle kalıyor bak.
Sonra ikinci günü bekliyorum girmek için. Oyunu oynayıp duruyorlar.
Ne yapalım sen dünya sınırlamasını yapıyorum.
Ben Squeak direkt geldiği zaman ona kasarım ben. Abi umarım ücretsiz gelmez. Edgar'a baktık. Edgar iyi karakter. O P bir karakter.
O ücretsiz niye geldi ya?
Ne bileyim, destansı savaşı. En son destansımız. Ben çok Brawl Stars füzyonları bile şeyleri izlemiyorum. Sen araştırıyorsun. Ben araştırmıyorum. Altın kol çetesi geldi.
Kerim Kerim oynar mısın? Biz kötülükten mi hapse giriyoruz?
Aynen, banka soyduk. beş kişi öldürdük. beş kişi bıçakladık. beş kişi öldürdük. beş, on beş kişiyle silah kapıştık. Ya biz öylesine şakasına diyoruz arkadaşlar.
<laughs>
Normal biz evdeyiz.
on beş kişiyle nasıl savaştım ben anlamıyorum.
on beş kişiye saldırdım. Vurdum vurdum saymadım. E nasıl vurdum vurdum sayamadım ya. on beş kişi öldürdüm diyor. Hmm, o şarkı. Gizem gönder topu. on beş şöyle göndereceğim. on beş kişiye saldırdım. Gökyüzüne atacak.
G M'de geçip kazmaya büyü bastım obsidyen kazmak için.
Nereden Ahmetciğim?
Topumuz kaçtı.
Anlam.
<laughs>
Lan yanıyorum.
Gemerum çektin mi?
Kerim hapishane.
Umurumda değil. Gemerum çektin mi?
Lan. La öleyim gitsin ya.
Kerim gel öyle.
Ne zaman bu resmen point çektim ben? Hapishane yıkıldı, kaçın. Kaçamazsınız. Direkt kapatırız biz buna.
Ben video çek. Oo, madenlere geldik.
Kerim nasıl kaçacağız biz buradan?
Bilmiyorum.
Nerede? Kaşıkla tünel kazarız.
<laughs>
Eski taktik. Kürek yoksa kaşıkla kaz.
Öyle bir şey taktik işte mi?
Biz de ne yapacağız? Katman kayasından hapishanede.
İnşallah da kaçmak için kürek kullanıyorlarmış.
Eski zamanda taş devriydi Ahmet. Taş devrinde taş parmaklıklar var. Taşlar kolaylıkla kırılırdı. Artık işte demir oldu. Aklına tüküreyim senin de ya. Cheer please. Arkadaşlar aklınızda bir oyun var mı? Yorumlara yazın. Chat.
Valla ben karşımda korku oyunu oyna.
Chat. Ne diyorsunuz chat?
Korku oyunu oyna.
Chat.
Chat diyemezsin.
Chat. Çok hoş chat chat chat. Bazı YouTuber'lar chat yokken de diyor chat.
Normalde en çok canlı yayın varken diyorlar.
Ama normal videolarda diyor. Ben boşuna Y B C'nin videosunu kaydetmedim. Herkesin o.
Katman mı geldim ben? Evet.
Oha, sakızı patlattı. Ağzındaki sakızı patlattım bizi. Ne yapıyorum ben? Bize hadi. Uuu, Superman. Ben Superman'ı çok severim. Onun da hız gücü var.
Ama en sevdiğim gücü bir tane. İki tane var aslında. Arabalı patlatabiliyor bazen. Sen niye en çok hızlı karakterleri seviyorsun?
Bilmiyorum ya, kaçmaya yarıyor ya.
Superman uçuyor. O direkt kaçıyor.
Kerim'in üstünde zıplamak yazıyor biliyor musun?
Ama ben zıplıyor ben zıplıyorum. Hem de çok yüksek zıplayabiliyorum bak.
Zıplama!
Let's go go go.
Kerim bana raf çıktı ya. Bana karakter çıktı.
Oo çok iyi maşallah. İyi olmuş Ahmet bak. Bunu bir daha otuz iki karakter çıkmasın vallahi ayva yeriz bak. Bunu bizi V S'de yener.
İyi.
İyi mi? Neresi iyi V S'de yenmek?
Kerim.
Ne zaman game moda geçtin?
Kerim biz B L alacağız ya.
Şimdi.
Video bitirsen oğlum on beş dakika olmasın. Öyle arkadaşlar bu videonun sonuna kadar öbür çarşamba pazarki videoya görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın, bay bay.